Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizinle arkadaşlar Katil Kim oynuyoruz Hypixel sunucusunda. Bakalım nasıl olacak. Innocentiz yapmamız gereken çok basit. Altın toplayıp şeyi bulmak. Adını siz söyleyin. Katili vurmak. Şuradan şöyle çıkacağım ben. Şuraya doğru. Minimap'imize bakalım arada. F beş ile gidelim biraz. Ben de R ama şunu alayım. Evet, ilk katil bazılarını öldürüyor. Allah, bu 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 bu. Bu bu bu. Aynen gördüm. Kim olduğunu gördük. Kardeş sen değilsin, sen çekil be. Aha, ne bunun adı? Kara bir şey. Şunu yazalım da şöyle. Bizim takım arkadaşlarımız bilsin yani. Baksanıza herif acımıyor. Bak bak Abel'e bak. Lan bırak lan arkadaşımızı. Oğlum yürü. Kaç kaç kaç. Gold yok mu ya? Ne veriyorsun? Ver lan ice cream ver. Ah, öldük. Ah ulan ya. <laughs> Neyse hemen yeni bir tane girerim, geliyorum ben. Evet geldim ve yine innocentiz. Ne beklersin yani? Az şans oluyor ya ama. Eğleniyorum ben nedense bunu oynarken biraz. Katil kim? Acaba kim? Bu adam değil. Bu adam değil. Çoktan benim vefamı bulabilirsiniz. Fenerbahçe. Fener, Fener. Bu olabilir. Aa yok, bu şeymiş, dedektifmiş. Bu adam. Değil, bu değil. Bundan es olmadığına inandım. Şöyle goldlarımızı toplayalım. Biraz piyano çalalım bizim arkadaşımıza. La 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 la. Şuradaki haber olabilir mi? Ola yok. Soldan geldi gibi ses. No. La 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 la. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Hop. Selamünaleyküm. Iron Golem. Hop beyler. Bir anda Iron Golem'in yanındayız. Yeşilliklerle beraber. La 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 la. Easy. <laughs> Kazandık maçı. Hemen üçüncü partta devam ki. Evet, tabii ki yine innocentiz. Niye öyle? Niye ki? Ne istiyorsun? Şöyle güzel bir yerler var şöyle bakın. Burası değil ya. Böyle bir saklanmaya bir yer vardı burada. Bir dakika. Şöyle bir parkur ufaktan. Bu arada Cubecraft'ın parkurunu da yapmamı istiyor musunuz? Ben bayağı geldim onda ama en baştan başlayabiliriz yani. Haber. Bu haber değil. Aha aha aha, saklanma yeri burası. Buradan böyle giriyorsunuz. Veya aha bakın burası. Zaten arkadaşımız teke saklanmış. Hadi biz de saklanalım. Haydi işsizlik time.
Ya yok ya, videodayız kardeş, biz böyle yapamayız ya. üç tane oldu. üç maç attık. Üçüncüde de, üçünde de Innocent olduk. Bundan sonra bir part daha atarım. Onda da Innocent olursam artık F F'i veriyorum. Şu adam değil, okey. Buradan hiç kimse ölmedi ve Oo. Şşt, ah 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 kardeş kaç, kardeş kaç, kardeş kaç. Kardeş kaç ya. Avel herif. Play again. Evet beyler, ben geliyorum. Evet beyler, sonuncu ve <laughs> sonuncu partla beraberiz ama yüzde on bir şansım vardı katil. Niye olmadım? Çok kötü yani. dört maç avel gibi şimdi. Yine beyler sizin de bir canınızı sıkırsam hop. Ay, yok yok yok. Bu sefer adam akıllı katili öldüreceğiz. Ama hemen gold toplamam lazım. Gold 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 var mı? Şurada var bir tane. O değilmiş. Şuraları gezelim şöyle. F beş ile bakalım falan da filan da. Bir tane bulduk. iki tane. Yok daha iki tane. Üç tane bulduk. Dört tane bulduk. Beş tane bulduk. Altı. Hadi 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 ver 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 ver. Bekleme yapma, bekleme yapma. Şurada var mı? Yok. Devam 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 devam. Burası boş. Boş. Şuralar boş. Düştük. Okey. Şöyle bir. Şöyle iki. Çok güzel. Şöyle üç. Mükemmel gidiyoruz. Çok iyi. Ne oldu öyle? Şuradan çıkacağım. Burada bayağı birikmiş olabilir. Hiç ama hiç birikmemiş ya. Şuradaki neydi? Bir şey satın alıyorduk. Bu neymiş? Click to give up. Tıklayak kardeş o zaman. Ne oldu la? You feel move feel derken. Allah. Allah arkamızda. Arkamızda. Beyler ya. Hadi bir maç daha gerek. Haber gibi. Hepsinde öldük. Yapacak bir şey yok. Çok kusura bakmayın. Hemen devam ediyoruz.